Girl, I'm from the deep blue underworld, and they'll see the world's my oyster. I'm the pearl, no ordinary girl.
Aa, bu koku da ne böyle?
Uyku tulumu. Tamam, biraz tozlu olabilir.
Peki neden çıkarttın?
Baba, bu iğrenç bir şey. Bu leke de ne?
Sanırım konserve makarna. doksan sekizdeki dağ yürüyüşünden kalmış olmalı.
Baba, neler oluyor?
Ailece kampa gitme işine bayılacaksınız.
Hayır baba, bu senin bayıldığın bir şey. Biz katlanacağız. Sivrisineklere, buz gibi gecelere ve konserve makarnaya.
Bütün aileler kamp tatilini çok sever. İleride yeniden yapacağız.
O zaman beni almayın.
Beni de.
Birlikte gidiyoruz ve orada harika vakit geçireceğiz.
Ah, nerede?
Mako Adası'nda.
Dışarıda uyuyacağız ve dolunay var. Bu işten nasıl kurtulacağım? Hasta numarası yap. Bu şekilde kurtulamam. Temiz havanın iyi geldiğini söyleyecek.
Artık Dolunay'ı alt etmeye hazırım. Satın alma özgürlüğü sağ olsun. Artık yeni güneş gözlükleriniz var. Hı hı. Pencereler içinde ilave geniş koli bandı.
Louis, unut gitsin. Kleo'lar Mako Adası'na kamp yapmaya gidiyor.
Ne? Şaka mı bu? Cleo, Dolunay'a karşı sizin evin içinde bile korunmak yeterince zor.
Başka seçeneğim yok Louis.
Dışarıda kalmam mümkün değil.
Evet, mümkün. Tabii biz de gidersek birbirimizi kollayabiliriz.
Kötü bir fikir. Kızlar, Dolunay'da ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Ancak burada kalırsanız sizi koruyabilirim.
Louis, biz kocaman kızlarız. Ben de gelirim.
Ciddi misin? Teşekkür ederim çocuklar.
Aslında bunun bir aile gezisi olması gerekiyor.
Emma ve iki kız kardeşim gibidir.
Senin olsunlar.
Önce ailelerinizden izin almalısın.
O iş halledildi Bay Sertori.
Benimki de.
Ya kamp gereçleriniz?
Uyku tulumlarımızı aldık.
E, benim çadırımda kalabilirler baba.
Sanırım bu durumda sorun yok.
Hı hı.
Tak tak. Merhaba Bay Sertori.
Bunlar da ne Louis?
Bunlar mı? Bu S R X beş yüz. Yüksek yalıtımlı hayat kurtarma çadırı. Kızların çift astarlı olmasını seveceğine eminim. E, diğeri de uyku tulumu.
Dur bakalım. Kimse senin de geleceğinden bahsetmedi. Bu kadar insan nerede yatacak?
Cleo, Emma ve Ricky S R X beş yüzde. Ben de sizinle yatacağım. Burada görünüyor işte. Ve kim de kendi çadırında kalacak.
Bana uyar.
Teknemde bu kadar yer var mı bilmiyorum.
Benimkini alabilirim.
Mantıklı.
Ne yapıyorsun sen?
Bana ihtiyacınız var. Üzgünüm ama bu akşamki film gecesi iptal oldu.
Sorun değil. Başka zaman gideriz.
Evet, elbette.
Peki neden gidemiyoruz?
Önceden planlı bir iş var.
Kiminle?
Bazı arkadaşlarla.
Cleo.
Bir kamp gezisi, eski bir aile geleneği. Bay Sartori'ye her zaman yardım ederim. Açık hava tecrübelerime ihtiyaçları var. İnan bana.
Nerede bu kamp?
Mako Adası'nda.
Kulağa romantik geliyor.
Evet. Şey yani hayır. Öyle bir şey değil. Çok soğuk ve nemli olacak. Bir sürü de böcek var. Düşünebiliyor musun? Ah. Aylar önce söz vermiş olmasaydım öyle bir yere asla gitmezdim.
Sorun değil Louis.
Değil mi?
Evet. Verdiğin sözleri tutmalısın.
Kesinlikle. Evet, tutmalıyım.
Bu gece verdiğin çıkma sözü gibi mesela.
Bir şey olmayacağına emin misiniz?
Evet, eminiz.
Evet, harika olacak.
Aa, merhaba çocuklar. Ee, Charlotte da gelmek istiyor. Umarım bir mahsuru yoktur.
Burada ne işi var?
Bu gece dışarı çıkacağımıza söz vermiştim ve şüphelenmeye başladı.
Şüphelensin. Bu gece dolunay var.
Gelmemeniz için sizi uyardım. Bak, buraya sadece sizin için geldim. Onun için değil.
Louis, bana biraz yardım edebilir misin?
Bir saniye sürer.
Aa, Louis!
Geliyorum.
Onu parmağında oynatmaya başlamış. Onu da çadırımıza almaması bir mucize.
Merak etme Cleo, burada kötü zaman geçirecek.
Kesinlikle. Hatta bunu ayarlayabilirim.
Ateş için odun toplayacağım baba.
Tamam.
Kamp alanından fazla uzaklaşma.
Bana karışamazsın.
Burada bazı vahşi yaratıklar olabilir.
Eminim vardır.
Onu anlattın mı Ricky?
Ee, kaldırabileceğinden emin değilim.
Hadi bana da söyleyin.
Bu adada yaşamaya alışmış bir keşiş varmış.
Biz kocaman kızlarız.
E, zaman zaman hala burada görünüyormuş. Özellikle dolunay çıktığı zaman. Bu geceki gibi. Sadece çiğ et yediğini söylüyorlar üstelik.
Eminim öyledir. Söyleyenler kim?
Hayatta kalabilenler. Ve başkaları da. Kim bilir?
Yerinde olsam etrafta tek başıma dolaşmazdım.
Gel Kim, sana yardım edeyim.
Cleo'nun anlattığı hikayeyi duydun mu?
Tek kelimesine bile inanma Kim, burada güvendeyiz.
Oo! Oo! Bu da neydi? Aa! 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 Bu nereden çıktı?
Ah, sanırım geri dönsek iyi olacak.
Tamam.
Kim, inan bana, burada tehlikeli bir şey yok.
O sesler doğal değildi.
Keseli sıçanlar beslenirken bazen çok ses çıkarır.
Aç bir sıçan da değildi.
O zaman yüzlerce normal şeyden herhangi biri olabilir.
<laughs>
Sakin olun. Sadece benim.
Her zamanki gibi hayal kırıklığı.
Bana bir iyilik yapıp Charlotte'ı rahat bırakın, tamam mı? Onu korkutmak istediğinizi biliyorum.
Oo, kız arkadaşını koruyor. Peki ya biz?
Hayır, buraya sizi kollamak için geldim. Alın.
Bu da ne?
Güneş gözlüğü.
Bununla hiçbir şey göremezsin.
Gereken de bu.
Dolunayda kulağımıza bunları mı takacağız?
Bu benim fikrimdi. Böylece horultu duymayacağız.
Gece boyunca içeride kalmanız ve fermuarın kapalı olması gerekiyor.
Neden emin olmak için bizi yere çivilemiyorsun?
Aslında aklımdan geçmedi değil ama size güvenebileceğimi biliyorum.
İyi geceler Louis.
Tatlı rüyalar.
Galiba artık baş başa kaldık.
Evet. Ay ışığı bize ulaşamaz ama hala korkuyorum.
Evet eminiz. Dolunay'ın gücüyle yüzleştik ve biz kazandık. Birbirimizi kollayabiliriz.
Charlotte, uyumadın mı?
Uyuyamadım. Ay yüzünden olmalı. Ve biraz yürümek istedim.
Peki ne oldu?
Gelip beni koruyacağını düşündüm.
Bence uyumaya çalışsan daha iyi olur. İyisi mi ben de yürüyeyim.
Cleo! Cleo, uyan!
Hı?
Çadırınızda kalabilir miyim?
E, gördüğün gibi burada hiç yer yok. Hemen çadırına dön.
Sevmedim, çok yalnızım. Charlotte da gitti ve...
Bekle, Charlotte gitti mi? Peki nereye?
Bilmiyorum, babama söylemeye gittim ama ciddiye almadı. Louis de gitmiş.
Ee, e, bu umurumda bile değil.
Olduğuna eminim. Sence ne yapıyorlardır?
Tulumuna dön artık.
Cleo? Cleo, eğer beni korkutmaya çalışıyorsan unut gitsin. İşe yaramayacak. Cleo? Cleo geri dön. Cleo!
Buranın sihirli bir havası var.
Öyle mi? Bunu fark etmemiştim.
<laughs> Ve çok romantik.
Yani demek istiyorsun ki
Louis!
Oh.
Ne yapıyorsunuz?
Yatmış olman gerekmiyor mu?
Cleo dolaşmaya çıktı.
Ne yaptı?
Zombi gibi yürüyordu ve onu durduramadım.
Galiba seni korkutmaya çalışıyordu Kim. Öyle değil mi Louis?
Olabilir. Peki ya diğerleri?
Galiba hala çadırdalar.
Senin de olman gereken yer orası. Hemen çadıra git.
Burada bekleyebilirim.
Tek başına mı?
Sanırım hemen dönersin ve bilirsin şu konuyu tamamlarız.
Konumu... Aa evet evet. Birazdan dönerim tamam.
Ricky!
Ne var?
Cleo ortada yok.
Ne?
Cleo gitmiş.
Çadırda kal tamam mı?
Cleo bunun bedelini ödeyecek.
Çocuklar içeri giriyorum. Gözlerinizi kapatın. Birbirinize dikkat edeceğinizi sanıyordum.
Peki sen o sırada neredeydin Bay Güvenlik Görevlisi?
Charlotte'ın yanındaydım. O sırada biz, yani biz yıldızlara bakıyorduk.
Detayları istemiyoruz Louis.
Cleo her yerde olabilir. Peşinden gideceğim.
Mümkün değil.
Uzun zamandır Dolunay'dan korkuyoruz. Yüzleşme zamanı geldi.
Sen delirdin mi? İhtiyacımız olan son şey ay çarpmış üç deniz kızının ortalıkta dolaşması.
Bence haklı. Bu korkuyla yaşayamayız.
Ay havuzunda güvende oluruz. Cleo'yu bulup oraya götürmeliyiz.
Ya onunla başa çıkamazsınız? O zaman ne olacak?
Hadi yapalım şunu.
Bu delilik. Çocuklar! <sighs> Harika. Bu kadarı fazla. Hemen çadıra dönün.
Sen kız arkadaşınla ilgilen Louis.
Louis, sen misin? Cleo, ne yaptığını sanıyorsun? Kız kardeşini korkutmaya çalışman gerçekten çok kötü. Bu oyun bir işe yaramayacak. Çünkü Louis'le biz varız değil mi? Cleo. Cleo, seninle konuşuyorum. Aa! Ha! Ha!
Ah!
Ah, ah, ah.
Ah, Tanrım.
Charlotte, iyi misin?
Evet, bir, bir, bir yıldırım düştü. Neredeyse beni çarpacaktı.
Öyle mi? Vay canına.
Duymuş olmalısın. Cleo da oradaydı ama tuhaf davranıyordu.
Peki nereye gitti?
Bilmiyorum.
Pekala, e, sanırım hemen çadırına dönsen iyi olur. Cleo da çoktan çadırına gitmiştir sanırım.
Tuhaf şeyler oluyor.
Ah, ah.
Bu da neydi?
Hiçbir şey.
Sen de duymuş olmalısın.
Ee, e, gidip araştıracağım.
Hayır hayır bekle Louis, Louis. Ah.
Artık kabullenelim mi çocuklar? Küçük planınız işe yaramadı. Hemen çadıra dönün. Cleo'yu ben ararım.
Bizden uzak dur. Ne yaptığımızı biliyoruz.
Buna emin misiniz? Ha? Çünkü geçen defa...
Bu denizin çağrısı.
Deniz mi? Bu harika. Yüzmenin tadını çıkarın.
Cleo? Cleo? Ha? Cleo? Neredesin? Ah! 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 Hı. Hı. Hı.
Cleo! Olamaz. Charlotte neredesin? Burada ne işin var? Charlotte!
Su çok parlıyordu. Sonra bir anda dondu. Burada neler oluyor? Bana hala inanmıyorsun değil mi?
Gece bazı şeyler tuhaf görünebilir. Ama aslında her şey normal. Ve Charlotte, sanırım düştüğün zaman başını çarptın.
Herkese günaydın. Uyumak için muhteşem bir geceydi. Taze deniz havası sayesinde.
Çok acıktım.
Bir sürü konserve makarna var. Kalktığını fark etmedim Louis.
Çünkü horlamanız kilometrelerce öteden fark ediliyordu da ondan.
Kızlar nerede?
Bu güzel bir soru.
Sakın hala uyuduklarını söyleme. Kalkın artık uykucular. Burada neler oluyor?
Ben de bunu öğrenmek istiyordum.
Louis,
Herkese günaydın.
Pişmiş kahvaltı isteyen var mı? Tam zamanında.
siz bana bakmayın. Aferin kızlar. Taze balık. Hı. Çok güzel. Bunları nasıl tuttunuz?
O da benim uzmanlığım.
Dolunay'ın gücüyle yüzleştik ve biz kazandık.
Bir daha asla aynı şey olmayacak.
Pekala, bunu yardımım olmadan başardığınızı itiraf ediyorum.
Hayır Louis, Dolunay'ı yardımlarına rağmen yendik.
Doğru. Neler olacağını bilmeden bu işe girişmeniz çok cesurcaydı. İtiraf ediyorum, evet.
Çok güzel.
Hala canımı sıkan bir şey var. Charlotte Dolunay hala aktifken buza dokundu.
Doğru. Ya o da deniz kızı gücü aldıysa?
Yakında bunu öğreniriz.
Pekala ama beni işin dışında tutun.
Merhaba Louis. Ah! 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 Louis! Ah! Eh.
Özür dilerim. Ee, kazaydı.
Ah.
Diğer tarafa bakıyordum. Seni görmedim.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Çok bencil.
Sakın sen de tuhaflaşmaya başlama Louis.
Kesinlikle temiz.
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on.